Merhabalar arkadaşlar, ben Rukiye Göçmez. Adıyaman Dumlupınar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bir Yönetim ve Yönetici Asistanlığı bölümü mezunuyum. Üniversite eğitimimi birincilikle tamamlayıp mezun olduktan sonra lise dönemlerinde staj gördüğüm özel bir şirkette müşteri hizmetleri departmanında çalışmaktayım. Peki bu bölümü neden tercih ettim? Bu bölümü tercih etme nedenlerimden biri bu bölüme karşı merakımın ve ilgimin olması. Bu bölümün yan alan dallarının diğer bölümlere oranla daha fazla olması. Kendi iş yerimi açabilme güvencemin olması, gördüğüm ofis programlama dersleriyle web sitesi ve logo tasarımı yaparak kendi paramı kazanabilme imkanı sağlaması, bilgisayarda klavye kullanımı ile katip olabilme imkanı sağlaması. Bu bölümde aldığımız eğitim sadece mesleki anlamda değil, kişisel gelişimimize de katkı sağlayabilecek bir bölüm olduğu için seçtim bu bölümü. Bu arkadaşlar, size bir öncü olacak olursam bu bölümü sadece lise eğitimi düzeyinde değil de daha ileri bir seviyede üniversite düzeyinde eğitim alarak kendinizi geliştirmeniz. Bu bölümü tercih edecek olan bütün meslektaşlarıma başarılar dilerim.